İhracatta üst üste olumlu rakamlar, olumlu gelişmeler yansıyor. İnşaat malzemesi ihracatında rekor kırıldı. Geçen yıl salgın nedeniyle sorun yaşayan sektörde Haziran ayında iki nokta seksen dokuz milyar dolarlık ihracat yapıldı. Son on iki aydaki ihracat rakamı ise yirmi beş nokta seksen altı milyar dolar oldu.
Pazardaki iyileşme ve artan talep inşaat malzemelerinin ihracatını da arttırdı. Geçen yıl salgın nedeniyle satışları azalan sektör bu yıl rekora imza attı. Türkiye İnşaat Malzemesi Sanayicileri Derneği verilerine göre Haziran ayında yurt dışı pazarlardaki büyük açılmayla talepte yüksek bir artış yaşandı. Yılın altıncı ayında iki virgül seksen dokuz milyar dolar seviyesine ulaşan ihracat değer olarak aylık rekorunu kırdı. Öte yandan inşaat malzemeleri ihracatı miktar olarak da beş virgül seksen beş milyon tona ulaştı. Böylece miktar olarak tüm zamanların en yüksek ikinci aylık ihracatı yapıldı. Yıllık inşaat malzemeleri ihracatı da yirmi beş virgül seksen altı milyar dolarla tarihin en yüksek seviyesine çıktı. İnşaat pazarında salgına rağmen büyüme beklentileriyle talep artışı sürüyor. Dış pazarda artan talebin yıl sonuna kadar devam etmesi bekleniyor.